Nereden aç?
Bir dakika göster. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir evet, bir büyülü sandık açılışıyla beraberiz.
Hmm, Beşiktaş Goblin iyidir. Yani iyi.
Şu an ben çekiyorum. Arkadaşım açıyor ve yavru ejder çıktı.
Oy.
Sevin lan.
Arkadaşıma hiç çıkmamıştı. Adı Ömer. Eski çarında da çıkmamıştı. Şu anda şöyle göstereyim.
Hadi. Yükselt abi. Ah pardon, bomba kulesi.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Şu an dört yüz doksan dokuz altınım var.
dört yüz doksan dokuz. dört yüz doksan dokuz.
İleride lazım olacak kartlar. elli.
Kartların level'ı yalnız düşük.
Çekiyorum arkadaşlar. Hala çekiyoruz.
Hepsini yükselt bence. Level olarak ben bir dört level olmaya çalışacağım.
Şu anda Burak yükseltiyor. Yanımızdaki arkadaşımızı da tanıtayım.
Hemen.
Ömer. Şimdi çekemiyorum çünkü neydi? O da karanlık görünmüyor. Burak ışıkları açsa da.
Ben dört level oldum.
On.
Bir açsa kule şeyim. Neydi?
İşte yeter.
Heh, çok güzel. Oh ve nice.
Heh. Ömer bak bakayım.
Güzel güzel altın.
Ömer bak bana. İşte bu. Burak zaten tanıyorsunuz. Herkes tanır. İzleyen herkes tanır. Evet arkadaşlar, bu videonun da arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim.
Vay Meren mi?
Sadece şey açması yapacaktık. Görüşmek üzere. Bay bay.